Bu arada bugün çok önemli bir şey oldu. Dedim ki bugün hani hayvan gibi koştum, koşturdum, yoğun bir gündü falan dedim ya. Annemler evden çıkıyor. Bütün işte PC'leri falan verdim onlara. Çıkıyorlar, gidiyorlar. Abi gitmeden önce Loki'ye bakıyorum. Loki nerede? Loki bulamıyorum. Ben bu Loki'yi geri zekalıya İngiltere'de biz hani Thor'a ev almıştık ya dev gibi. Loki'ye de ev almıştım. Oturmadı. Tabii ki de bir saniye bile oturmadı. Hayatı boyunca oturmadı yani. Aldığımdan beri boş duruyor. Ustam oturmuş. Allah'ım. Let's go. Fotoğraf çektim, fotoğraf. Bak bak. Aldım kuleye bak ya. Kule aldım. Yemin ederim kule aldım. Oturmadı yani. Bir kere oturmadı ya. Bak bak, heyecanımdan video çektim ya. Bak bak, o kadar. Yani gerçek olduğuna inanın diye, Photoshop olmadığına inanmayın diye. Bak video çektim yani. O kadar heyecanlandım. Yani benim için o kadar önemli bir an ki bu. Facebook'u şey yüzünden kendime dosya atmak için Facebook kullanıyorum. Hemen abone olun.